Okul beslenmesi videosundan herkese merhaba. Birinci gün böyle köfteli bir dürüm yapmıştım. Dürümlerin arasına biraz ketçap sürdüm ve marul ekledim. Bunların yanına da biraz ayran ilave ediyorum. İkinci gün için peynirli böreklerimiz vardı. Peynirli böreğin yanına Kuzey'in ayrılmaz ikilisi ceviz ve mandalina ekliyorum. Kuzey seviyor, yapacak bir şey yok. Bazen laf söylüyorlar ama bana yine mi ceviz mandalina diye, ama çocuk seviyor yani. Üçüncü gün kıymalı bol sebzeli bir makarna yapmıştım. Onu termosuna ekliyorum. Makarnanın yanına da çok ilginç bir şey koyuyorum. Mandalina ve ceviz. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ve biraz yine ayran istedi Kuzey. Dördüncü gün çorba yapmıştım. Böyle et suyunda bir tarhana çorbası yapıyorum. Onların yanına da böyle bir peynirli simitten atıştırmalık hazırlıyorum. İki parça, iki küçük parça. Çorbayla güzel gidiyor. Ekmek yerine bu şekilde yapmayı tercih ediyorum ve bir tane de muz ekledim. Beşinci gün kek günümüz. Kekin yanına koyduğum peynire de çok laf ediyorsunuz ama bir kere deneyin, gerçekten çok yakışıyor. Peynir dışında biraz ceviz ve süt ekleyerek bir haftalık beslenmeyi tamamlıyorum.